Esselamu Aleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Mustafa Öksüz. Samsun'dan sizlerle bağlantı kuruyorum. Şöyle ki çevremde çok becerikli olduğumu söyleyen insanlar var. Ve ben de bunları böyle sizinle bilgi paylaştıkça güzeldir. Bu mübarek Kadir Gecesi akşamı hem kendimi sizlere tanıtmak istedim. Hem de böyle kendimiz tamir edip kendimiz yapabileceğimiz şeyleri hem size ön ayak olmak için böyle video hazırlayıp anlatıcı, uygun, böyle güzel videolar, yararlı videolar hazırlamak istiyorum sizlere. Bu benim ilk videom. Hatam varsa şimdiden affola. Şimdi şöyle, öncelikle bu ilk videomda kendimi tanıttıktan sonra şöyle bir ütümüz var. Tamamıyla takımlarım böyle çok profesyonel değil, amatör takımlarım var. Ama bu amatör takımlarımda hep kendimi yeniliğe doğru, geliştirmeye doğru şeyler yapıyorum. Öncelikle sizlere neler yapabiliyorum, neler tamir edebiliyorum veya neler üretebiliyorum onlardan bahsedeyim isterseniz. Ben Samsun'da torna tesviye mezunu ve şu an medikal firmasında çalışmakta, faaliyet gösteren bir medikal firmasında çalışmaktayım. Torna tesviye üzerine çalışıyorum. Aynı zamanda demir doğrama, elektrik, tesisat, işte mini ev aletleri tamiratı, işte cep telefon, ekran değişimi, tablet, ekran değişimleri, batarya değişimleri vesaire tamiratlarına da meşgulüm. Aynı zamanda bu Covid dolayısıyla gidemiyorum artık. Bit pazarlarına gidiyordum. Bit pazarlarından çekim de yapacağım. Allah nasip ederse o günleri de gelecek inşallah. Oradan satın almış olduğum ürünlerim de var. Onları da size gösterebilirim. Bir sonraki videolarda bunları çekeceğim inşallah. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Geçen gün bir arkadaşım bana kahve makinesi getirdi. Yaklaşık 290 TL civarında. Ben bu videoya yeni başladığım için bu çekimleri, onların çekimlerini, videolarını hazırlamadım. Onun akabinde böyle işte tamirat videolarımız gelecek. Araç tamiratları, araçlarda, aksesuarlarda nasıl şeyler yapılabilir?
Aydınlatma, araç içi iç aydınlatma videolarımız gelecek. Çok güzel videolar gelecek, emin olun. Çok da böyle başarılı, çok da size faydalı videolar gelecek. Şimdi öncelikle bir arkadaşım benden rica etti. Arzum'un bir tane ütüsü var. Şöyle göstereyim. Markası, modeli şurada yazıyor. Arzum bu ütünün tabanını ısıtmadığını söyledi. Ben bunun sorununun ne olduğunu şu an bilmiyorum tabii. Hiç sökmedik. Kablolarında deformasyonlar mevcut. Şimdi ilk videomla size bunu başlamak istedim. İlk videom böyle. İşte bu kablosunu gerekirse değiştireceğiz. Satın alacağız, değiştireceğiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, ilk videomla şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyin başı besmele. Tornavidamızla beraber sökme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şöyle bir sağ elime alayım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu daha önce herhalde sökülmüş. Herhalde değil, sökülmüş. Çünkü buradaki bir barkodu olması lazım. Etiketi olması lazım. Aynı zamanda bu vida da orijinal bir vidası değil. Normal ağaç vidası atmışlar. Ondan sonra hemen bakıyorum. İşin mantığını anlamaya çalışıyoruz tabii ki. Şöyle söküyorum. Elektrik aksamıyla başlıyoruz arkadaşlar. Böyle şeylerde öncelikle hani ısıtma konusunda en önce bakacağımız yer sevgili arkadaşlar, kablosuyla başlıyoruz. Kablo ölçümüyle başlayıp kablo ölçümüyle devam edeceğiz inşallah. Şöyle takımlarım da bunlar. Yani çok böyle ahım şahım bir takımlarım yok. Ama şu mesela şöyle hemen tanıtımını yapayım size. Çok da memnun kaldığım bir ölçü aleti, multimetre. Ben bunu yanılmıyorsam AliExpress'ten sipariş verdim. Şöyle şeyleri var. Elektrik şeyleri otomatiktir. Hemen bunun da bir tanıtımını yapayım. Belki almak isteyen olan arkadaşlar olur. Bu bana yaklaşık geçen sene aldım bunu. 69 TL'ye geldi bu bana. Yaklaşık yani burada muadilleri hepsinin yok ama yaklaşık şöyle bir 350-400 lira civarında yanılmıyorsam.
Bir de çok titiz çalışmak istiyorum. Çalışırım. Bununla beraber şunu da söyledim arkadaşlar. Havya tabancası, havya kalemi. Ama bu gerçekten alacak olan, havya alacak olan arkadaşlara gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Bu benim ikinci havyem. Diğeri maviydi. Diğerinde şurada ışığı da vardı içinde. Bunda yok ama diğerini ben yaklaşık 2,5-3 yıl civarında kullandım. Onu da biraz bilgisiz kullandım. Ondan dolayı fazla kullanamamıştım. Bunu biraz daha dikkatli, özenli kullanmaya gösteriyorum. Diğerini her yere vurmuştum. Ondan sonra böyle ufak tefek gereçlerim var. Hemen konumuza dönüyoruz arkadaşlar. Şuradan bakıyorum. Hemen şöyle kablomuzun ucunu alıyoruz. Kısa devre moduna getiriyoruz arkadaşlar şöyle. Şöyle göstereyim size. Kilo ohm kısa devre. Yani şu. Evet. Fişimizin bir ucunu şöyle bakıp diğer ucunu, evet, bu kablomuzun sağlam olduğunu gösterir. Yani kırılma yoksa sağlam olduğunu gösterir. Hemen diğer ucuna bakıyorum. Evet. Arkadaşlar kablomuzda herhangi bir probleme rastlamadık. Şimdi ütümüzü sökmeye devam ediyoruz. Bu arada şöyle belirteyim. Dediğim gibi bu benim ilk videom. Siz değerli kardeşlerimin de bana yorumlar kısmından yardımcı olması vesilesiyle kendimi daha da geliştireceğime inanıyorum. Ama tabii ki iş konusunda değil, sunum konusunda. Daha önce kameralarla haşır neşir olan bir insan değilim. Ondan dolayı şimdi başta da söylediğim gibi hatam olursa affola şimdiden. Evet kardeşlerim. Şöyle ustanın iyisi parça parçalanır derler ya. Evet, içinden bir parçanın kırıldığını gördük. Bu da neresi kırılmış biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şurada şöyle bir parça olması gerekiyor. Şurası kırılmış arkadaşlar. Bakın bu parça da buraya ait. Evet. Bunlar zaten geçme oluyor. Şöyle arkadaşlar. Geçme olduğu gibi de.
Evet, bunu dilerseniz biraz videoyu durduralım. Bu videoyu durdurduktan sonra da size söktükten sonra devam edelim. Hem değerli vaktinizi almak istemiyorum. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi şöyle ütümüzü söktük, ayırdık. Onun akabinde şimdi ütümüzün yine kısa devre modunda rezistanslarını ölçüyoruz arkadaşlar. Rezistansta kısa devre var. Yani bu rezistansın sağlam olduğunu gösterir. Hemen termostatını bakıyoruz. Evet. Termostatın da şöyle iki ucunu kısa devre yapıp termostatın çalıştığını da gördük. Şimdi arkadaşlar buradaki elektrik akımını sağladıktan sonra şöyle ütümüzü yan çevirip kısa devre olmadığına dikkat ederekten şöyle ışığını da şöyle alayım sizler için. Evet. Prize takıyoruz. Evet. Prize taktık. Işığımızın yandığını gördük. Şimdi sevgili arkadaşlar otomatik modunu alıyorum. Bu otomatik modu da şöyle. Bunu da izah edeyim arkadaşlar. Yani burada dalgınlığa geldiniz. Diyelim ki DC volt ölçüyordunuz da 220 ölçmek istiyorsunuz. DC volt, evet, ütümüzde şu an ısınmaya başladı. Ütümüzün arızası da şöyle söyleyeyim. Diyelim ki şunu açıklamasını yapayım arkadaşlar. Ondan sonra diğerini söyleyeceğim. Bu DC volt ölçüyordunuz. Diyelim ki DC volttaydı. Yani normal bir multimetreden bahsediyorum. DC volttaydı. Bu ikisinin bu hem AC volt, DC volt, ohmaj ve kısa devre, yani ürünün o anki tepkisini kendi otomatik algılayarak ölçüyor. Bunun aynı zamanda feneri de var böyle. Karanlık ortamlarda işte şey vardı. Ekran aydınlatmaları vardı.
Onun bir de şeyi vardı, kendi otomatik ölçme kablo.
Şöyle söyleyeyim. Evet. Şöyle.
Otomatiğe aldım arkadaşlar. Şimdi ben bunun fiş uçlarını ölçmüştüm zaten. Kısa devremiz vardı. Bundaki problem, şöyle hemen kenarıya alıyorum. Ütümüzün tabanı sıcak haliyle. Bundaki problem şu arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Pensem vardı. Şöyle tabana zarar vermeyecek şekilde, sıcak olduğu için arkadaşlar tutamıyorum. Şuradaki termostatın arasında oksitlenme var. Bu oksitlenmenin temizlenmesiyle beraber ütünün sağlıklı bir şekilde çalışma. Eğer ki kablolarınız sağlam, tabanınız sağlam, akabinde tabanınızın ölçümünü yaptınız. Şuralardan, iki uçlardan yapıyoruz taban ölçümünü arkadaşlar. Şu iki uçlardan yapıyoruz. Bunlar girişleri, tabanın rezistansına girişleri. Rezistanslarda bir sıkıntı yoksa, kablonuzda da bir sıkıntı yoksa geriye kalıyor şu sadece termostat. Yani üzerinde şöyle ayar yaptığınız şu düğme termostat. Bu termostatı ölçümünü yapıp termostatın kısa devre olup olmadığına bakabilirsiniz. Kısa devre olmuyorsa bu termostatın arası ya meme yapmıştır, arızalanmıştır. Muhtemelen değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu ürünü toplayacağım. Topladıktan sonra tekrardan size çalışır vaziyetteki halini göstereceğim. Çalışır vaziyetteki halini görmek için şimdilik bekletmeye alıyorum size.
Başla.
Amin. Evet arkadaşlar. Şu an evet, şu an Kadir Gecesi olduğu için dua ediliyor arkadaşlar. Ben videoyu devam ettirmeyi şöyle nasıl toplandığını size göstermek için devam ettirmeye şey yaptım. Aynı zamanda duaya da iştirak ediyorum.
Şöyle bir yanlış yaptık. Şöyle bir küçük. Amin Allah. Şuradaki aydınlatma lambasını görmemişim.
Hı hı. Dalgınlık.
Gözden kaçtı. Evet, şöyle aldık. Arkadaşlar bunun yeri de zaten burada hazır. Hemen şuraya sokuyoruz. Evet, tekrardan devam ediyoruz toplamaya. Şimdi videonun ortalarında da söylemiştim. Ustanın iyisi parça artıranıdır. Şu parça kırıldığı için bunun civa vidası artacak. <laughs> Şu vida artacak yani.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kablonun kelepçesine takıyorum. Son işlemler zaten. Ondan sonra denemesiyle beraber size göstereceğim. Evet. Son olarak kapağımız kaldı.
Her şeyi taktık.
Kapağımızı,
Kapak ve şu parça.
evet, bu arada videoyu da oğlum çekiyor. Şunları tırnakları güzel yerine oturtturmak suretiyle arkadaşlar şöyle sağını solunu kontrol ederekten, evet, şu kilit sesini duyacağız. Evet, şu sesleri duyacağız arkadaşlar. Evet, ben bunun yerine
Son bir parça olarak
şu vidayı atmayı deneyeceğim. Bu vidanın yerine. Eğer ki olursa bu vidayı kullanalım diye düşünüyorum. Evet, bu da oldu. Evet arkadaşlar, son olarak en son bunun şurada bir şey var, tırnağı var. Şöyle baktığınız yerde düz bir boşluk var. Bunun içerisinde de öyle bir yer var. Termostatın içerisinde şurada gözüküyor mu?
şu an gözüküyor. Evet.
Evet, şöyle onu oraya eşdeğer bir şekilde, evet, bakaraktan yerini bulup oturtturmamız önemli. Yoksa başka türlü olmayacaktır.
Şu an oturdu mu?
Evet. Şu an oturdu fakat evet. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar
Fişimizi takacağız.
fişimizi takalım. Evet. Şöyle ışığımız yandı. Isıtma yapıyor mu ona bakıyoruz şu an. Hatta şöyle yapalım. İçine su da koyalım. Evet.
Getireyim mi?
Su alayım alım. Durdurup da devam edebilirdin.
Hı, gerek yok ya. Hı.
Evet. Ben şimdi şunu ısıtıp içinden değil de içine koymaktansa şöyle dışına döküp buharının çıkıp ısını ütünün çalıştığını size göstermek amaçlı hemen
Test yani.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet, ısınıyor.
Evet, buharlar çıkmaya başladı.
Evet, daha yeni ısındığı için de böyle bir şey oluyor. Evet. Buharlarımız çıkmaya başladı.
Göründüğü gibi.
Şöyle.
Bir tek söktük.
Evet.
Biraz daha dökebiliriz.
Evet kardeş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar ısıtmaya geçti. Isıtıyor ve ısındığı sürece kapanıyor. Bunu bana arkadaşım yapmam için rica etti. Bu da size ilk videom olmuş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen yardım etmek için, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Kanala abone olup
Sonuçta her şeyde bir emek var. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.